<laughs> Şimdi bir de bu çıktı başımıza. Sigorta şişirmesi. Yani ilanlara bakıyorum. Şimdi bir S1000 RR alma gibi bir niyetim var. Ama araya bir motor sıkıştıracağım. R6 ya da mt 09 alacağız İnşallah, Allah kısmet ederse. Bu iki motordan bir tanesini alıp daha sonrasında S1000 RR'lara bakmaya başlayacağım. Sonrasında Enduro ile devam edeceğim yoluma. Fakat ya şimdi dedim bir bakayım şu artan motor fiyatlarında S1000 RR'lar ne olmuş? 2015 ilanına giriyorum. 80 bin işte sigortadan şişirme. Ona atıyorum başka motora giriyorum. 100 bin ya, 100 bin, 100 bin, 100 bin yazmış adam. Çıtır hasarı var demiş, yan düştü demiş. Krenajları çizildi, onları değiştirdik. Sigortacıyla anlaşmalı. Şişirme hasardır, çıtır diyor. Ya böyle çıtır mı olur? 100 bin lira hangi... Lan o nasıl çıtır ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? Arkadaş bunu arabada da yapıyorlar. Bel altı boyalı araba kabriyo. Böyle saçma bir şey mi olur yani? Tenteli kabriyo, şeyli kabriyo da değil. Ya bunlar zaten meydanı boş buldular. Bak bu konuya neden değiniyorum biliyor musunuz? Kulağıma çok sağlam yerden bir iki tane bilgi geldi. Bu eksper şirketleri ve bu ilanları veren bütün motosikletler, bütün sahipler incelemeye alınacak. Yani siz diyeceksiniz sen hayırdır arkadaş, sen bunu açık açık yazmışsın. Sigorta şirketi, ha, ver bakalım şasi numaranı. Sana gelen eksper bu, çıkan parçalar bu. Biliyorsunuz bunların öncesinde sonrasında videoları, fotoğrafları vesaireleri çıkıyor. Ya o eksperlerin başı yanacak ya o sahiplerin başı yanacak. Şimdi 100 bin liralık, 80 bin liralık, 70 bin liralık çıtır hasar olmaz. Tamam. Yani saçmalık zaten. Şimdi adamla bir iki tanesiyle de konuştum. Adam diyor ki sigortadan para almak için. Ne kadar aldın diyorum, işte 50-60 bin lira aldım. O zaman düşsene birader 50-60 bin lira motordan. Tamam mı? Sen orasını ne karıştırıyorsun? Telefonu suratıma kapatıyor doğal olarak, anladın mı? Senle mi uğraşacağım diye. Sen benimle uğraşacaksın tabii ki de. Uğraşmayacak mısın? Yani ben hani bu tarzda şeylerde biliyorsunuz hiç şeyim yoktur yani, affım yoktur. Şurada da ya senle mi uğraşacağım diye telefonu suratıma kapatıyor. Anlatabildim mi? Ya sen bugün orada KDV'den de hani atıyorum şimdi bakıldığında belki kasko şirketini dolandırmış oluyor, tamam mı? Sen kasko şirketini dolandırdın. O işin içinde KDV var. İşte gelir vergisi var, ıvır var, zıvır var. Sen devleti de dolandırmış oluyorsun. Ulan kendi kasko arka yani kasko firmasını dolandırmaya çalışan, üzerine devleti dolandırmaya çalışan insandan bana hayır gelir mi? Ben nereden bileyim o motorda başka neler yok? Anlatabildim mi? Bu yüzden bana sorarsanız zaten şimdi ben bir iki tane sigortacı arkadaşımla da konuştum. Yok abi diyor, yani öyle bir ihtimal olması çok zor diyor. Ancak diyor böyle yani 500 motorda diyor bir tanesine falan yaparlar diyor. O da diyor çok sağlam tanıdık olması lazım diyor. Nasıl yaparlar diyor. Atıyorum motor kazalıdır. İşte ön şasisi biraz yamulmuştur. Gider onu diyor eksperi çağırmadan ya da çağırdıktan sonra biraz daha yamultur diyor. Atıyorum onu değişime gönderiliyor. İyi de tamam da yani demek ki o Motorun o şase kısmı ya da amortisör kısmı bu kadar zarar görmüş, tamam mı? Ya tamiri varsa yaptıracaksın. Sen niye kul hakkına giriyorsun ki? Anladın mı? Bu yüzden ha, bundan sigortacı işte adam bir de açık açık, bazıları da açık açık yüzsüz gibi konuşuyor ha. Ne diyor biliyor musun? Ya diyor şimdi bu telefonda S1000R'lar haricinde de bazı arabalarda şeylerde de gördüm bunu. Yani sağlam yalan söylemeyeceğini düşündüğüm, sallamayacağını düşündüğüm insanlarda da duydum bunu. Mesela şey diyor, ekspertizciye de diyor mesela para yediriyorlar diyor, 3000 lira 4000 lira geliyorlar diyor mesela, atıyorum bunu yapan da var. Başka motorun krenajlarını alıyor, kazalı gibi gösteriyor. Yani atıyorum kaza yapmış, tamam mı? Bir de bu da var yani. Kaza yapmış ondan sonra ama yok ufak belki bir krenajının yanı çizilmiş, 400-500 liraya boyatsa hallolacak şey. Adam geliyor iki amortisör koyuyor vesaire. Kazalı motordan buluyor ya da kazalı arabadan buluyor. Ondan sonra gidiyor onun parasını alıyor. Ama kendi yani gidiyor onu satıyor ya da kendi şeyini satıyor. Ben şuradan geçeyim eyvallah sağ olasın. Ondan sonra sonrasında da bunlar dolandırıyorlar. Ya arkadaş zaten bir de şöyle bir şey var. Şimdi dolandırdıklarını zannediyor da. Ha şimdi sen kaza yaptın Allah korusun. Kaskon var. 80 bin liralık, 60 bin liralık, 40 bin liralık sana hasar çıktı. Kasko bunu ödedi. Tamam olur. Sen zannediyor musun ki senenin sonunda kasko sana aynı fiyata kasko yapmaya devam ediyor? Motor kaskosu için konuşuyorum. 5000 lira veriyorsun mt07 için bugün. Kaza yap, çaldır. Kasko diyor ki bu tehlikeli sınıfta arkadaş. Bu kaza yapıyor. Ben bu sefer 5000 değil de diyor 20 bin 25 bin lira. Sana kasko fiyatı çıkartıyor. Bunu verirsen diyor, kaza da yapmazsan diyor bir sene sonra diyor onu düşürürüm diyor 18 bin liraya 17 bin liraya. Bu yüzden arkadaşlar bu tarzda yani dolandırıcılık şeyinin içine girmeyin ya. Kul hakkı abi yani. İşte ben motorumu biliyorsunuz göstergeyi çaldırdım, farı çaldırdım. Gittim 8400 lira para verdim. Neden? Letgo'dan sahibinden arıyorum adamı. 2000 liraya veriyor ikisini. 8400 liraya verdiğim şeyi 2000 liraya bana veriyor. Diyorum nereden aldın? Kazalı araçtan mı aldın? Birisi mi sana getirdi vesaire. Sen o kadarını karıştırma diyor. Ben alacağım, adamın elinde kalmayacak. Adam arayacak, diyecek ki bana bir mt07 ekranı lazım. Gidecek belki de parasını ucu ucuna yetiştirmiş bir insandan gidecek şey alacak yani. Sen söyle. Ekran çalacak. Ondan sonra olan o garibana olacak yani, anladın mı? Ben bu halkaya dahil olmak istemedim. Ya yapmayın ya yani gerçekten bu tarzda şeylerden uzak durun. Mesela ben uzak duruyorum abi. Yani şimdi adam yazıyor işte çıtır hasar 100 bin, sigorta şişirmesi 70 bin, nasıl şişirmeyse şişir babam şişir bitmemiş yani. Ondan sonra o 60 bin bu 40 bin. Zaten yani tövbe yarabbim bir şey diyeceğim ama çok yanlış anlaşılacak. O yüzden demek de istemiyorum. Neyse bu cümle bende kalsın. Çok hoş olmayan bir cümle ama yani şimdi Ya bakıyorsun gerçekten yani diyorsun ki birader diye ister istemez.